Şimdilik Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlamasını yapıyorlar.
Seçim bitti. on beş yıl sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun tek, yani bir Sayın Erdoğan'ın bir de Sayın Kılıçdaroğlu'nun ikinci tura kaldığı Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Bakın. Da görün. Ey Kılıçdaroğlu da devam. Erdoğan'ı sevenler e, beğensin.
Dolayısıyla buraya odaklanacağız ve ne yapmamız gerektiğini konuşacağız.
Eğer Kılıçdaroğlu'nu sevenler beğenmesin.
Bizim on dört Mayıs'ta İYİ Parti açısından çıkan sonuçları tartışma işini yirmi sekiz Mayıs gününün akşamı ister kazanalım, ister kaybedelim.
Kılıçdaroğlu arkadaşlar kazanırsa ne yapıyormuş? Kur'anları yırtıyormuş. Tamam, kendini de yırtsın, anasını da yırtsın.
Yani inşallah kazanmak için tabii yola çıkılmıştı.
Vallahi Erdoğan yine kazandı.
Ertesi günden itibaren önce iki mesaj var burada.
Vallahi Erdoğan kazandı. Şimdi şimdi Suriyelileri assın.
İYİ Parti'ye verilen bir mesaj var. İkincisi ise biz iki bin on sekizdeki oyumuzla milletvekili sayımızı tekrarladık.
İnşallah Suriyelileri atar ya Türkiye'de. Bakın Erdoğan kaç?
Yani ne aşağı düştük ne yukarı çıktık.
Bakın Erdoğan kaç?
Dolayısıyla bununla ilgili bir mesaj var.
Ey bu kaç?
Bu mesajı bütün arkadaşlarımızla beraberce okuyacağız, anlayacağız, anlamaya çalışacağız.
Bey. Erdoğan'ı sevenler yoruma yazsın. Erdoğan'ı seviyoruz, tamam mı?